Çok güzel bir mantar. Araması, toplaması, yemesi de çok keyifli. Şöyle güzel bir mantar daha. Bunlardan ben buldukça sizlere göstermeye çalışacağım dostlar. Sağ olsun kameramanımız Rahim arkadaşımız. Gel dostum, bunları da keselim, hasat edelim. Son dört tane kaldı dostlar. altı. Sapına, lameline bakın dostlar. Mis gibi mis. altı. yedi. Bu da sekizincisi. Evet.
Bakın ve mantarlar birinci sınıf A kalite. A kalite deve tabanı.
Üçlü. üç yüz yakaladık burada. üç yüz dostlar. Her zaman denk gelmez. Şöyle. Hiçbir şey yok mantarımızda. Hafif kurumalar başlamış. Tam zamanında hasat ediyoruz.
Bulduğunuzda kaçırmayın diyoruz ve biz devam ediyoruz arkadaşlar.
Doğa sever dostlar, mantar sever dostlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün kanalımızda değerli arkadaşımız Kamuran Arslan ve Rahim arkadaşımız var. İnşallah güzel bir mantar avı olacak. Beraber çıktık. Ya nasip dedik. Bismillah. Bize rast gelsin. Dostlar ilk mantarlarımızı bulduk böyle. Nasip oldu. Güzel bir sıra yakaladık Kamuran arkadaşımızla. Şöyle kendisinin daha önce videolarını videolarımda hep bahsediyorum. Kanalı var. E, bu işi bizim bizden önce onlar yapıyordu. Ya ben onlardan öğrendim çoğu şeyi. Şimdi onu Kamuran Arslan yazdığınız zaman karşınıza çıkıyor. Onun linkini de bırakırım açıklamalar kısmını kanalının. Takip etmenizi istiyorum. Artık videomuza geçebiliriz Kamuran. Şu sıradan biraz bahsedebilirsin.
Evet arkadaşlar.
Mantardan da bahsedebilirsin.
Bu güzel mantar sırasını böyle yolun kenarında giderken bulduk. Mantarımız Clitocybe geotropa, yani yöresel ismiyle balkadın, ebişke, deve tabanı, sıralıca, tohumluca, börek mantarı, et mantarı gibi birçok yöresel ismi var.
Bal kadın, mal kadın.
Evet, mal kadın da diyorlar e, Karabük taraflarında da. Yani bal kadın daha uygun arkadaşlar. Mal kadın her yere gidebilir.
Evet. Ege.
Mantarımızı bakın, e, tabii Ege'de ebişke diyorlar.
Evet.
Mantarımızı ayırt ederken arkadaşlar şöyle çok lifli bir sapı var. Bakın şöyle bu hafiften suyu da çekmiş. Kolaylıkla kolaylıkla parçalanmaz. Bu şekilde sapını sıktığınız zaman. Kendine has bir kokusu vardır. Sap ve lamel kısmın sap ve lamel kısmı bu şekilde birleşir. Artı en ayırt edici özelliklerden bir tanesi de bu şekilde mantarın üstünde bir umbo olması. Bu şişkinlik bu mantarımızı ayırt etmenizde size e, öncülük edecek en büyük özelliklerden biri. Bu umbonun dönem yani e, kimi dönemlerde tam büyüdüğü esnada daha büyüklerinde kaybolduğu da görülmüştür. O da sizi yanıltmasın ama mantara hakimseniz kokusundan, sapından, şapka kenarlarından bir şekilde bunu ayırt edebilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli bir tür, aroma değeri çok yüksek. E, bulduğunuzda kaçırmayın diyoruz ve biz devam ediyoruz arkadaşlar.
Keselim bunları Kamuran'la, koparalım.
Keselim mi? Evet arkadaşlar, mantarlarımızı bu şekilde.
Evet.
Bir de arkadaşlar mantarı keserek mi, kopartarak mı? Hani bunu tabii size bırakıyoruz ama genelde bu işin olayı kökünden sökmektir. Bakın bu şekilde mantar alır, hafif böyle döndürür, sökersiniz.
Ondan sonra neden öyle yapıyoruz? Çünkü bu şekilde sap kestiğimiz zaman bu kalan sap kısmı, bunun altında bir misel ağı var. Yani mantarın meyve veren kısmı. Oraya zarar veriyor bu çürüdüğü zaman. Bu şekilde aldığımız zaman ama hiçbir şekilde ağ yine devam ediyor arkadaşlar. Bu da bilgi olarak sizlere söyleyelim. Bakın mantarlarımız bu arada çok taze, çok körpe. Kütür kütür yapıyor keserken. Bakın şöyle. Hoppa. Gel bakalım aslan. Oh mis gibi, mis gibi, mis gibi. Vallahi Muhammed ben ha heyecanlanıyorum ya. Şu mantarı gördüm mü topladım, heyecanlanıyorum ya.
Aynen, aynen hacı.
Man
Ben bu, bu mantarı öncelikle bir dayımız vardı rahmetli, ondan öğrendim ama sonrasında Ali abiyle sizin kanalda takip ede ede bu mantarın hastası olduk. Biz çam melkisiyle başladık. Derken Pırnal melkisi, kulacık. Ben de bayağı bir ava gidiyorum ama sizler kadar olmasa da ben de gitmeye çalışıyorum.
evet
Evet, devam edelim Kamuran.
Evet arkadaşlar, hasadımızı yaptık. Bakın bu şekilde mantarlarımızı topladık. Bu şekilde çarını çöpünü temizleyin. Yoksa eve gittim hanımdan fırçayı yersiniz.
Aynen.
Yine bunları getirin der. Bakın bu şekilde toplayıp sepet önemli arkadaşlar. Sepet olmadan mantar avına gitmiyoruz. Poşetle olsun vesaire. Ya kova ile gidiyorsunuz görüyorum ama kova bile yanlış. Hani bu mantarın bakın buralardan sporlarını şu an hala bu spor salınımı yapıyordur muhtemelen. Buradan bu sporları doğaya yayması lazım. Bak bu çok önemli. Yani biz bunu böyle yapmazsak gelecek nesillere mantar bırakmayız. Onun için dikkat edelim. Yani hep kendimizi düşünmeyelim arkadaşlar. Şimdilik bizde durum bu. Muhammed kardeşim.
Arkadaşlar me- meramız bu. Rahim arkadaşımız orada. Şöyle meramızı gösterelim. Çok güzel bir yerdeyiz. Sizleri dediğim gibi Kamuran Arslan kanalına genelini zaten takip ediyordur ama takip etmeyenler kanalına abone olup takip ederlerse sevinirim. Biz aramaya devam ediyoruz. Buldukça sizlere göstermeye çalışırız dostlar. Dostlar bir saattir videoya bastığımı zannediyorum. Hasat ediyoruz ama Rahim arkadaşımla bu şekilde. Yazık, size görüntüleri çekmeyi unutmuşum. Artık sepetteki hallerini gösteririm. Şöyle mantarımızı göstereyim. Kuruma bile başlamışlar. on bir tane bir yerde bulduk. Ama dediğim gibi videoya başlatmadığımız için basma.
Aa bak altında küçücük.
Onları da keselim. Çifter çifter geliyorlar maşallah. Bu şekilde büzüşmeye başlamışlar. O çürümüş, o doğanın. Başka da gözükmüyor arkadaşım. Sen onları kesiver sana zahmet. Var mı kurtlanma?
Pek yok ama bu
Tamam. Bir de bunları kes bakalım. Onu da alayım. Ver. Şöyle sepetimizi de göstereyim ben arkadaşlara sen keserken. Dostlar böyle zorlu bir parkurdayız. Evet Kamuran. Geliyorum hemen. Gördüğünüz üzere arkadaşım Kamuran. Onunla birlikte gene video çekmek nasip oldu. Bir ocakta o buldu. Şimdi biz burada kestik. Küçük bir tane orada bıraktık.
Bıraktık bir tanesini. Doğanın o olacak. Büyüyecek nasipse. Ben Kamuran'ın seslendiği yere canlı olarak gidiyorum şimdi. Dediğim gibi videoyu başlatsaydık çok güzel görüntüler alacaktık ilk başta ama hayırlısı olsun. Kamuran gene bulmuş. Onun bulduğu yere doğru hızla ilerliyorum. Ne taraftasın Kamuran? Geldim. Evet Kamuran Usta. Kamuran ustamız bulunduğumuz mevkide birkaç yer bulduk. Kesmişler. Birileri gezmiş. Biz de ilk defa bu meraya geliyoruz.
İlk defa geldiğimiz yer.
Evet, ilk defa geldiğimiz bir mera. Kamuran'ın da benim de Rahim'in de şu şekilde. Ne taraftan başlıyoruz?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Buradan başlıyor. Bakın ve mantarlar birinci sınıf A kalite.
Evet.
Kral burada da var.
A kalite deve tabanı. Evet Rahim'cim oradan başlıyor. Küçükler de var. Bakın arkadaşlar buradan başlamış. Şöyle küçüklü büyüklü bunlar hep yeni çıkmış arkadaşlar. Muhammedciğim oralarda dolu.
Evet, aşağılara doğru da.
Böyle gidiyor.
Çok sıklık. Telefonla zor gireceğim oraya Rahim.
Evet arkadaşlar. Yeni mera. Yeni şans dedik.
Evet. Şöyle kapak fotoğrafı gibi çekmeye çalışayım şunda.
Çekiyorum.
Çök.
Kral alt, alt tarafta da çok iyi var.
Sök Rahim, kaç tane var orada?
Alt tarafı gördünüz mü?
Evet oradan başlıyor Rahim'ciğim.
Yok yok, alt tarafta var.
Daha mı altında?
Daha altta var.
Yok onları gör. Oradan orayı gördük işte, arkanı gördüm.
Ha, gördün mü sen?
Oradan başlıyor.
Tamam, o, o tarafa doğru geleceğiz Rahim.
Oradan girdim ben.
Sen bunları sök istersen Kamuran'dı. Ben aşağı doğru bir
Geçmiş
Rahim çöker
göster.
olanlar var.
ya. Rahim.
Kamuran geçmiş olan var.
At at. Hiç uğraşma.
Geçmiş olanlar kalanları atabilirsin.
Rahim bak buraya bıraktım. Buraya kadar senin, tamam mı?
Tamam.
Burada da üç tane var, bunları alırsın Rahim.
Sen de.
Alt tarafı alır şimdi.
Tamam. Sepeti alıyorsun.
Sepeti aldık. Sepeti.
Aşağıdakileri çekelim mi? Neredeler onları Rahim? Şey.
Benim alt tarafımda geç bak. Çok yoğun.
Tamam. Ben onları da göstereyim. Kamuran geliyorum, ondan sonra devam edeceğiz. Rahim sepet sende mi dostum?
Ya seninki bende değil.
Tamam. Aşağıda kaldı o zaman, ben gidip onu alırım. Şu şekilde. Nereden başlıyor?
Bak bak şurada şurada bak dikkat. Bak göreceksin.
Evet. Bunları da göstereyim. Şöyle salyangoz da var. Doğadan görüntüler, kesitler de verelim dostlarımıza. Şu şekilde mantar ne güzel çıkmış burada. Rahim sen bunları alırsın. Alayım, çıkarayım mı yoksa?
Vallahi çıkarsın, güzel olur.
Tamam, ben çıkartıvereyim. Hem videoda arkadaşlar da görsünler. Çok zorlu bir parkur çünkü.
Hakikaten zorlu bir yerdeyim.
Aha. Ama Kamuran'ın dediği gibi A kalite mantar. Lamellerini, sapını, her şeyini görüyorsunuz. Mis gibi de kokuyor şu şekilde. Kamuran zaten videonun başında bahsetti.
Sökerek ben topluyorum her zaman. Bu sene için bahsediyorum. Daha önceki senelerde kestim. Oradakini de alabilirsem süper olacak ama çok zor. Acı telefon var ya, çekim yapmaya çalışıyorum. Ondan çok zorlu bir parkurda. Evet, onu da aldım. Evet, kırmadan dökmeden şu şekilde. Harika. Mantar avımız tüm hızıyla devam ediyor dostlar. Buldukça sizlere göstermeye çalışırız. Aramaya devam. Evet dostlar. Rahim dostumla bulmaya devam ediyoruz. Rahim'in bulduğu mantarlar. Kes bakalım Rahim. Çok güzel. Kesinlikle kurtlanma falan yok. Yavaş yavaş kurumaya başlamışlar. Lodos esmeye başladı bizim buralarda. Şu şekilde devamı var. Bunu da kopartır mısın hacı?
Evet.
Kamuran da aşağıda bulduğunu söylüyor. O da çok güzel bir ocağa denk gelmiş. Biz biraz yukarıdayız. O da aşağıda. Başka gözüküyor mu hacı?
Burada bak şey kurumuşlar hatta sanki.
Bak onlar da aynı. Evet, kuru, kuru.
Ama kurumuş, çürümüş.
Çek bakalım. Nasıl?
Çürümüş.
Oo. Tamam, bırak hacı.
Geçmiş mi?
Kurtlanmaya başlamış. Asıl burada mantarımız dostlar. Şu şekilde. Şöyle çıkmışlar. Sepetimiz de burada. Bir tane örneklik şöyle şemsiye mantarı da göstereyim, bulduk. Güzel. Evet, kütür kütür mantarlar. Hiçbir sıkıntı yok mantarlarda. Ama dediğim gibi lodos olduğu için kuracaklar. Şu anda lodos esiyor. Tişörtleyiz zaten, videonun başında görmüşsünüzdür. Aralık ayında, artık aralığın on beşi olacak. Yarın ayın on beşi. Durumlar bunlar. Mantarlar güzel. Fena değil hacı. Kes bakalım. Şuradan bir, bir tanesini de ben kopartayım. Of, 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 of. Bir şeyler basmış ona hacı. Kökleri sağlam.
Çok.
Şu şekilde kökleyelim bakalım. Birkaç tanesini de biz diyelim. Şöyle kestiğimiz zaman kurtlanma falan hiçbir şey yok. Aramaya devam ediyoruz. Bakalım daha nasibimize, şansımıza neler çıkacak. Herkes nasibiyle diyoruz. Aramaya devam ediyoruz. Şöyle Biga manzarası gösterelim sizlere. Biga manzarasının eşliğinde mantar topluyoruz. Aramaya devam. Dostlar size mor cincilleleri göstereyim. Şu şekilde dizilmişler. İp gibi dizilmişler. Onlar da bizim mantarlar gibi. Örnek olarak bir tanesini çıkarayım şöyle. Bizim buralarda da oluyor bu mantardan. Şöyle altı mor. Üstü bu şekilde mor cincili. Oh, toprak kokusu var. Çok güzel. Düzgün bir mantar. Aramaya devam ediyoruz.
Avımız tüm hızıyla devam ediyor. Ebişke avımız. Şöyle güzel bir sıra bulduk Rahim dostumla. Kamuran Arslan da dediğim gibi alt tarafta merayı geziyor. Şöyle kütür kütür mantarlarımızı göstereyim. Ebişke mantarlarımızı. Bazı yörelerde buna beyaz cincile de deniliyormuş. Onu da duydum. Şöyle iki tane burada. Bitti mi? Hayır. Devam var. Bunları sepetimize koyuyoruz. Ve sonrasında şöyle sepetimizi de göstereyim sizlere. Sepetimiz baya baya doldu. Büyük bir sepet dostlar. Bizim küçük sepetten değil bu. Kamuran'ın sepetlerinden. Şu şekilde üçlü üç yüz yakaladık burada. üç yüz dostlar. Her zaman denk gelmez. Şöyle. Hiçbir şey yok mantarımızda. Hafif kurumalar başlamış. Tam zamanında hasat ediyoruz. Bazı yerlerde de bal kadın, mal kadın Karabük tarafında deniliyormuş. Samsun'da da kurt kulağı diyorlar. Bazı takip ettiğim kanallar var, arkadaşlar var. Yorumlardan da yazıyorsunuz. Şu şekilde mantarları da bir yandan göstereyim. Sepete ekleyelim. Ben saydım dayanamadım. on altı tane mantar bulmuşuz dostlar. Şu şekilde. Evet. Bitti mi? Hayır. Devamı geliyor. Şöyle güzel bir örnek daha. Şöyle sapını sıkınca şöyle dağılmaz kesinlikle. Diğer mantarlardan ayırt edeceğimiz özelliklerden biri de o. Şu şöyle güzel bir örnek daha. Şöyle parça düştü. Heyecanımız bu mantarla birlikte devam ediyor buldukça. Çok güzel bir mantar. Araması, toplaması, yemesi de çok keyifli. Şöyle güzel bir mantar daha. Bunlardan ben buldukça sizlere göstermeye çalışacağım dostlar. Sağ olsun kameramanımız Rahim arkadaşımız. Gel dostum, bunları da keselim, hasat edelim. Son dört tane kaldı dostlar. Bir daha başka taraflara bakınmaya gideceğiz. Şöyle mantarımız bu. Sepetimiz doldu çok şükür. Diğer bir tane doldurmamız gereken bir sepet daha var. Kamuran da aşağıda bir sepet dolduruyor. İlk sepetimizi doldurduk, büyük sepetimizi. İkinci sepeti doldurmaya çalışacağız. Çünkü üç kişi geldik. Videonun başında da gördüğünüz üzere. Herkese birer sepet düşmesi lazım. Şöyle mantarımızı da temizlettikten sonra yolumuza devam ediyoruz dostlar. Rüzgarın eşliğinde mantar toplamaya devam ediyoruz dostlar. Şu şekilde dağ çileklerine denk geldim. Çok güzeller, yumuşamışlar. Hmm. Tadı da çok güzel. Bunlardan da topluyorum. Azıcık denk geldiği zaman alıp yiyorum. Tüketeceğim kadar. Meramız bu. Aramaya devam ediyoruz dostlar. Şu şekilde gezerken ilk defa geldiğimizi söylemiştim bu meraya. Şöyle eski bir kuyu bulduk dostlar. Gördüğünüz üzere bayağı da derin. altı yedi metre var derinliği, belki de daha fazla. Şöyle çıkırığı bozulmuş eski bir çıkırık var burada. Bununla su çekiliyormuş zamanla. Ama küfünden pasından anlaşılacağı ötürü bayağıdan beri burada işlem görülmemiş. Meramız bu. Aramaya devam ediyoruz.
Dostlarım tam avımızı bitiriyorduk. Rahim dostum bir tane böyle tek bir tane yalnız kurt yakaladı. Dedim etrafında vardır, bakınalım dostum dedim. Şöyle sepetimizi de gösterelim. Şöyle sepetin yanına onu da ekleyelim hem. Dedim bakın dostum daha vardır etrafında. Derken bakınmaya başladık. Ben de onun yanına geldim. Gördüm bu yalnız kurdu. Hemen dedi burada var acı dedi. Kral dedi çabuk dedi yetiş dedi. Burada mantar dedi. Ben de onun yanına gidiyorum şimdi. Sizlere hem böyle topladığımız yeri göstereyim. Meramızı göstereyim. Geri dönüş yoluna da girdik. Arkadaşım da hala aşağılarda arıyor. Rahim bunları hasat ediyorum ben. Tamam. Rahim dostumun buldukları. Çok güzeller. Hem şöyle güzel bir kapak fotoğrafı alayım. Bunlardan güzel kapak fotoğrafı olur. Çünkü çok düzgünler. beş tane var burada. Şöyle. Oo, altı taneymiş hatta. altı tane. Bir tane de ileride ben gördüm. Ona da bakacağız. Şöyle güzel bir kapak fotoğrafı çekebilirsem bunları. Ondan sonra hasat edeceğim dostlar. Şöyle temizlettireyim azıcık. Fotoğraf düzgün çıksın. Şöyle birkaç tane diklemesine çekelim. Çünkü kadraja sığmıyorlar. Çok güzeller maşallah. Şöyle üsttekinde. Oo, yedi taneymiş hatta, devam ediyor burada. Bunu görmedim ben de görme. Şöyle büyük bir tane. Acaba devamı var mı öteye doğru? Sonra bakarım. Şu şunu alayım ilk baş. Şu bir. Yukarıda hatta bir tane almıştık. Şöyle üç oldu. Onu da sayarsak onu da daha kökünü kesmedim şu şekilde. üç. Bu dört. Bu beş. Şöyle beş tane burada. altı. Sapına lameline bakın dostlar. Mis gibi mis. altı. yedi. Bu da sekizincisi dostlar. Bir tane de orada görmüştüm ama ve daha da bakınacağım. Onu da bir zorlayayım. Alırım dostum. Sepeti alır mısın diyor. Bayağı ilerledi o. Ben sizlere video çekeyim istedim. Şurada bir yerde görmüştüm. Evet. Görüyorsunuz bir tane de burada. Bir kahraman da burada. Bunu da ben buldum. Yani ben gördüm. Aranırken onu da alacağım. Şöyle çok güzel. Maşallah. Başka da yok dostlar şimdilik. Oo, nasıl yok, nasıl yok? Biz kendi kendimize yok diyoruz. Mantar burada. Tam kapatıyordum. Şöyle. Bu da çok güzel bir mantar. Bu şekilde şimdilik bitti dostlar. Varsa da çok küçükler, gazellerin altındadırlar. Onlar da büyüsünler.
Videomuz şimdilik bu kadar olsun. Herkese rast gelsin dostlar. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Videoyu da beğenirseniz çok makbule geçer. Herkese rast gelsin.